Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaşadığınız ülkenin veya farklı herhangi bir ülkenin resmi tatillerini Outlook takviminize nasıl ekleyebileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Outlook'u ilk kullanmaya başladığınızda Outlook takvimi içinde resmi tatilleri göremezsiniz. Bunu kendiniz eklemeniz gerekiyor. Bir veya birkaç ülkenin resmi tatillerini Outlook takviminize ekleyebilirsiniz. Peki Outlook takvimine resmi tatilleri eklemem ne işime yarayacak diye düşünebilirsiniz. Bu sorunun cevabı ister kurumsal olsun ister kurumsal olmasın çalıştığınız firmada toplantılar veya çalışma takvimleri oluşturuyorsunuz. İşte Outlook takvimine ekleyeceğiniz resmi tatillerle çalışma takvimlerinizin veya gerçekleştireceğiniz toplantıların tarihlerinin resmi tatillere denk gelip gelmediğini veya resmi tatilin hangi günlere denk gelip kaç gün süreceğini öncesinden görüp zamanınızı boşa harcamamış ve proaktif bir yaklaşım sergilemiş olacaksınız. Şimdi Outlook takvimimize Türkiye'nin resmi tatillerini ekleyelim. Öncelikle şuradan takvimimizi bir kontrol edelim. Tatiller var mı yok mu? Ben daha öncesinden silmiştim. O yüzden yok. Buradan dosyaya geliyorum. Seçenekler. Şuradan takvim. Tatil ekle. Şurada. Buradan Türkiye'yi seçiyorum. Tamam diyorum. Ve tatiller takvimimize başarılı bir şekilde eklendi. Tamam diyorum. Gidip takvimden kontrol edeceğim. Evet, şurada az önce yoktu. Evet, hemen hemen hepsi geldi. Microsoft üç yüz altmış beş iki bin on altı ve iki bin on dokuz için Gregorian takvim yılını kullanmaktadır ve bu da iki bin on altı ile iki bin yirmi altı yılları arasındaki tatilleri kapsar. iki bin yirmi yedi yılı için şimdilik tatiller görünmüyor. Büyük olasılıkla yakın zamanda güncelleme gelecektir. Şimdi bir de başka bir ülkenin tatillerini ekleyelim. Tekrardan dosyaya geliyorum. Seçenekler, takvim, tatil ekle. Bu sefer de Almanya'nınkini ekleyelim.
Almanya diyorum. Tabi burada şöyle bir şey gelecek. Türkiye burada seçili olduğu için Türkiye'yi de güncellemem istenecek. Şöyle göstereyim. Türkiye için tatiller zaten yüklü. Yeniden yüklemesini istiyor musunuz? Hayır diyorum. Tamam diyorum. Ve Almanya'yı da büyük ihtimalle burada göreceğim. Şurada görünmeye başladı. Bunu şöyle de görebiliriz. Şuradan görünümden görünümü değiştir liste dediğimde buradan ülkelere göre de görebilirim. Mesela Almanya'yı şu anda görüyorum. Burada başlangıç ve bitiş tarihleri. Burada ise kategorisi. Burada ise benim toplantılarım ve Türkiye için tatiller. Şöyle yapalım şimdi. Silmeyi de göstereyim. Buradan Almanya'yı sileceğim. Bunun için Shift'e basılı bir şekilde Alt oka basıyorum. Ve Almanya'nın bittiği yere kadar gideceğim. Buradan sağ klik sil dediğimde bana Almanya'yı sildi. Sadece Türkiye kaldı. Tekrar buradan görünümünü değiştireceğim. Takvim olarak baktığımda evet, sadece Türkiye var. Bu videoyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Verdiğim bilgileri sizlere faydalı olacağına inanıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız halinde bundan sonrasında yayınlayacağım faydalı paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Beni takip edip çalışmalarımı izlediğiniz için teşekkürler.